Arkadaşlar yeni bir video ile hoş geldiniz. Uzun zamandır çekemiyorduk videomuzu. Bugün nasip oldu. Çekiyoruz şimdi videomuzu. Eğer açılırsa arkadaşlar. Yeni karakterler almayı düşünüyorum. Giriş. Devam et. on puan daha. Gol oldu ödülüm. Şöyle. Bir bonus. Görevler. Hı. Hı. Gol oldu ödülüne bir gelelim. Hayır, kurtarış yaptı ya. Hep aynı yere atıyorum çünkü arkadaşlar. Olsun, yine de veriyor. Ama az verdi. Aslında şuraya kadar gelirdi eğer gol olsaydı. Şimdi sözleşmelerden bir şeyler mi alsam? Değil. Çok güzel bir bildiğim bir oyuncu istiyorum. Kendime. Arkadaşlar Barış Alper Fenerbahçeli ya da Beşiktaş'ta çıkabilir. Hadi bismillah, lütfen Barış Alper, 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 lütfen güzel bir oyuncu lütfen. Hadi, hadi lütfen, hadi lütfen, lütfen hadi. Hadi Barış'ı ver, hadi bana Barış. Evet, Barış'ı verdi. Bakayım kendimi. Bakayım hangi takım. Ya hayır, Başakşehirli çıktı. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Bismillah, bismillah, bismillah. Allah'ım inşallah Barış Alper. Allah'ım inşallah Barış Alper. İnşallah Barış Alper. Haaland'ı gördüm arkadaşlar. İnşallah Barış Alper, inşallah Barış Alper, inşallah Barış Alper, inşallah Barış Alper, inşallah Barış Alper.
Hadi Barış, lütfen Barış, lütfen Barış, lütfen Barış, lütfen Barış, lütfen Barış, lütfen Barış. Ya bu sefer de Galatasaraylı verdi. Bakayım kimmiş? Musrati. Ya. Bir daha bir yüz lira toplayayım, hemen buraya geleceğim. Sonra da Hal Haaland'a falan girelim. O Reko. Hepsini alacağım ben. Ama şu an Barış Alper gözetledim hedefimde. Hedefte şu an Barış'ım var. Buradan bir sürü yeni oyuncu çıkarttım. Nerede onlar? Yeniler neredeler? Heh. Şu, şu var. Şu ikisini çıkarttım. Bir Beşiktaşlı bir de Başakşehir'de. Real Madrid'li çıkarttım. Bak şu Beşiktaşlı'yı alayım Türk olduğu için. Şu Paris'lerin yerine koyayım. Bir de Başakşehirli'yi alayım. Ronaldo'nun yerine koymayayım da. Senin yerine koy. Olur, artık maça girebiliriz. Arkadaşlar ben beş dakika beş dakika geç. Yani yapacağım. Şuna da hemen bir gelsem. Geliyor. Ben eşleştirmelerde iyiyim abi, hadi. Şimdi de bağlantı. Aman hadi. Bu ne ya? Bağlantı da neymiş arkadaş? Arkadaşlar. Hı. Aa, Real Madrid'le olsun. Olsun arkadaşlar. Hı, böyle. Hı. Real Madrid'le yapacağım. Bu yani Real Madrid'in eski logosu. Bak Madrid diyorlar. Arkadaşlar ben çocuğuma söyleyeyim. Bekleyelim. Aa, onlarda da Lionel Messi varmış. Aa, adamlar canlı oynuyor ya. Ana.
Ana adamlar hemen de gol atacak. Oh my god. Okay. Adamsın be kaleci. Aga ne oluyor ya? Aga bu ne? Abi bunlar bizden güçlü. Biz bunları yenebilir miyiz? Defansı geçecektik. Hı. Oh my god. Hı. Tamam. Hadi bırakın beni. Arkadaşlar adamlar beni bırakmıyor. Hayır, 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 hayır. Kalede adamsın. Messi çok çekti ya. Messi mi çekti görmedim. Mbappe, hep. Hadi tutabiliriz. Alabiliriz. Dikkat edelim. Sadece bir dikkat. Her şeye yol açabilir. Nasıl arkadaşlar? Bayağı bir güzel vurdu. Arkadaşlar sekiz dakika olsun bitirelim. Bayağı güzel vurdu ama arkadaşlar az daha yenilebilirdik. Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo hocam faul. Hocam ama faul ya. Neymar alamadı Neymar. Martinez kale, kaleci tutarsın be onu kaleci. Hadi hadi dikkatlidik. Aldık Neymar. <gasps> Önümüzü kestiler. Bir daha alıyoruz. Martinez kalede Martinez. Martinez. Zorladık ama alamadık. Arkadaşlar birazdan bitireceğim. Şu golü bir atayım bir kere. Hadi. Arkadaşlar hayır olmuyor. Hı. Hadi yapabiliriz. Yapabiliriz. Hadi. Hadi yaparız. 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 Hocam faul. Hocam faul. Yes. Sarı kart. Yes. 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 Ne oldu? Kırmızı kart mı verdi? Bak koştum. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum.